Adnan Bey, Emre Aköz sabahtaki yazısında Ankara'nın Sünni Araplara değil Kürtlere yakın durması gerektiğini söyledi. Hükümet ulus devlet anlayışına revizyona giderek Kürt yanlısı bir politika izlerse daha iyi olur dedi.
Sünni Arap da bizim canımız. Alevi Arap da bizim canımız. Lafa bak ya, Sünni Arap diyor. Alevi Arap ne oluyor?
Evet.
Şii Arap ne oluyor? Baş tacımız hepsi. Nereden çıkıyor bu? Efendim, Arap olmayan Kürt. Kürt nurdur ya.
Tabii.
Alevi Kürt, Sünni Kürt, Şii Kürt, hepsi baş tacımız. Bizim böyle bir ayrımımız yok. Sünni Araplara yakın. Ya ne alakası var kardeş? Arap her ne olursa olsun. Biz hepsine şefkat sevgi duyuyoruz.
Tabii.
Ya kardeşim mesela bu Ezidiler var.
Evet.
Yezidi deniyor, Ezidi deniyor. İslam inancına uygun değil inançları.
Evet.
Yani ayrı bir inanç. Olabilir kardeş. Budist olabilir. Komünist olabilir. Ama bizim insanımız ya Allah'ın kulu.
Evet.
Biz niye kin duyalım ona? Saygı duyarız fikrine. Ne inançlı olursa olsun sana ne yani? Hayır, konuşabilirsin, tartışabilirsin, anlatabilirsin ama yani bu zulme ne gerek var? Bu üslup yakışık almamış. Desin ki Sünni de, Arap da, efendim, Alevi de, Kürt de, Türk de hepsi Allah'ın kuludur, hepsi kardeşimizdir.
Evet.
Türkiye'nin misyonu hepsini kucaklayan misyondur desin.
İnşallah.
Ya Türkiye Ezidileri bağrına basmadı mı?
Tabii.
Şii kardeşlerimizin şehit olmasından duyduğu ızdırabı Türkiye dile getirmedi mi?
Evet.
Ya PKK'lı adamlar çatışıyor, yaralanıyorlar. PKK'lı hükmü kalkıyor, artık orada o insana şefkat duyuyor devlet.
Evet.
Ambulansla alıp getiriyor, en iyi şekilde gıdasını veriyor, tedavi ediyor.
Evet.
Katil oluyor, polis katili oluyor. Buna rağmen devlet ona bakıyor. Bizim devletimiz adil bir devlet. Şefkatli bir devlet. Merhametli bir devlet. Bu bilinir.
Evet.